Evet arkadaşlar, Tofaş 1.6 düz motor, yani kara motor dedikleri motorun sübap ayarını yapacağız şimdi. Güzel bir şekilde sizlere anlatmaya çalışacağız. Kademe kademe izlerseniz, takip ederseniz siz de başarılı bir şekilde öğrenmiş ve aracınıza uygulamış olursunuz. Videoya geçelim. Evet, şu anda aracın sübap ayarına geçtik.
Aracın çalışma sistemine göre sibop ayarı yapılıyor. 1, 3, 4, 2. İlk önce 1. 4 basarken 1'i yapıyoruz. 2 basarken 3'ü, 3 basarken 2'yi, sonra 1 basarken de 4'ü yapıyoruz.
Buradan ne yapıyorsun abi şimdi?
Buradan eksentriği çeviriyorum ki sibop ayar yerlerini denk getireyim.
Sibop ayar yerlerine denk geldiğini nasıl anlıyorsun peki?
Sibop ayarı buradan 4, 2 sibop böyle tam açıkken, ortadayken 1'e sibop ayarı yapıyoruz.
25'lik sentille ayarlıyor. Sıkıştırmayacak, 0'a 0 geçecek değil mi abi?
Rahat, bu burada böyle biraz rahat çalışacak.
Rahat geçecek. Anladım. Hepsine tek tek aynı işlemi yapacaksın değil mi abi?
Evet.
Evet.
2 basarken de 3'ü yapıyoruz.
1 3.
1 yaptık, 3 yaptık.
Şimdi 4'ü yapacağız 1 basarken. Şimdi 3 basarken 2. Bu da tamam. İyi bu.
Peki abi bu hani 3 basarken diyorsun ya, üçüncüyü nasıl basıyorsun yani, bastığını nasıl anlıyorsun?
Bastığını ikisi tam ortada oluyor bak bu siboplar.
Ha, şu an 3'ü bastın yani. Oradan çevirip bunlar zaten burası da denk geldi. Bunlar yamuk.
Abi ben bu işi 2010.
Tamamdır.
Sibop ayarı tamam.
Al.
Evet. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz bence güzel bir video oldu. Like atmayı, kanala abone olarak da bize destek olmayı unutmayın. Diğer videolarımızdan da faydalanıp kendinizi geliştirebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.